Merhabalar. Bugün kız arkadaşımla...
Ne? Kız arkadaşın mı?
Bu neydi lan? Merhaba. Bugün arkadaşımla müze günü yapmaya karar verdik. Bugün bir sürü müze gezeceğiz. Uzun zamandır istediğim İstanbul Arkeoloji Müzesi, Topkapı Sarayı da buna dahil. Çok heyecanlıyım o yüzden. Arkadaşım sabahtan beri beni durakta bekliyor. O yüzden hemen çıkmamız <laughs> gerekiyor artık. Galiba Topkapı Sarayı kapanmış.
Geç kaldık. Senin yüzünden bence.
Pardon.
Seni metrobüste bir saat bekledim.
Asla kabul etmiyorum böyle bir şeyi. Bu arada ben mikrofonumu unuttum. İnşallah sesim çıkıyordur. Neyse gireceğiz, bakacağız. Kapalıysa yıkacağız. <laughs> Tövbe estağfurullah. Kapalıysa kavga. İlk önce müze kartı, sonra açıksa müze. <laughs> Kapalıysa ağlamaca. Her şey gördüğün gibi liste liste, her şey plan. <laughs> Bakacağız. Şimdi gideceğiz. Arkeoloji Müzesi'nin orada varmış. Ama ben çok acıktım lan.
Hayır, acıkmadım.
<laughs> Müze kartını çıkardık. Şimdi Arkeoloji Müzesi'ne gireceğiz. Topkapı Sarayı kapandı. <laughs> Biz bunu çıkartana kadar.
Arkana bak, aslan var.
Topkapı Sarayı biz bunu çıkartana kadar kapandı. O yüzden bugünlük Arkeoloji Müzesi'ne gideriz ama ben çok heyecanlıyım ve bununla da yetinebilirim. <laughs> Gidelim. Yaşayacağım, yanaklarım şimdiden gülmekten ağrıdı. İçeride düşünüyorum.
Büyük İskender'in mezarı var.
Dur fotoğraf çekiyorlar.
İnanamazsın, çok güzelmiş.
<laughs> Biliyorum, gördüm. Gördüm, o kadar da değil. Baktık Google'dan. <laughs>
Buradan gezdik biz bunları.
Tamam mı? Fotoğraf çekiyorlar şu an. Bekliyoruz. Ay kalbim şey oldu. Çok mutluyum.
Beni de çeksene.
Çekeyim. Ama içeri girip görsek, burayı da kaçırmazsak. Ondan sonra çeksem olur mu? Çekmeyeceğim. Asla yalan söylemesini başına sar. <laughs> Çok güzelmiş kız. Rahip. Rahip kabartması. Burada da kurban şeyi var. Bak.
Böyle tek tek gezebileceğim bir yer değil burası.
Ben gezerim. <laughs> Hatta 3 tur dönerim.
Hayır, yasak.
Masa ayağıymış. Bu. Yani burada daha genç sanırım.
O da mı Büyük İskender?
Evet, bu da Büyük İskender. Bak dur, bu ikinci yüzyıl, dur aynen. Bu daha genç. Milattan önce ikinci yüzyıl. O üçüncü. Hangisi daha genç oluyor?
Nerede kaldı?
Commodus geldi aklıma. Gladiator filminde Commodus babasını öldürdükten sonra <laughs> görkemli bir şekilde Roma'ya girmişti. Senatörler de demişti ki şuna bak, Fatih gibi geliyor ama nereyi fethetti? Evet. Bu arada Commodus'u öldürdüler sonra. <laughs> Bu işte Büyük Roma yangınını başlatan şahıs Nero. Bu da ruh hastasıymış mesela. Ya oturup yangını lir çalarak seyrettiği söyleniyor. Oğlum bunların hepsi manyak lan. <laughs> Gerçekten. Nero döneminde Büyük Roma İmparatorluğu yangını çıktı. Teşekkür ederim. Gerçekten belim kırılmıştı. Ben anladım mı?
Niye bana verdi ki başta?
<laughs> Ne bileyim, sen az önce güzel çekiyorsun diye verdim. Her neyse. Yangından sonra Nero, şu an günümüzde yangının neden çıktığı bilinmiyor. Nero'nun da o dönem bilmediği tahmin ediliyor. Ama dönemin Hristiyanları bunun için suçlanıyor ve hepsi Kapadokya'daki yeraltı şehirlerine saklanmak zorunda kalıyorlar. İyi bilgi. Gerçekten mi? Gerçekten.
Kazandığı zaferleri anlatan işlemeler, şeyler var üzerinde.
Ben böyle biliyorum.
Yani işte.
İşte bunun boyu kaçacak.
Bu 1,5 gibi durmuyor.
Bunlar, bunların boyu yazıyor mu?
Yazmıyor. Yapma.
Sığar mı? Onu merak ediyorum. Sığmam gibi ya. Çok küçük duruyor şu an. Demek ki eski zamanda insanlar kısa boyluymuş. Neyse aynı sen.
Bize yalan söylemişler.
Büyük İskender o kadar büyük değilmiş.
Kemikleri cidden kanatların kesilmiş gibi duruyor.
Benim mi? Güzel mi duruyor yoksa kötü anlamda mı söylüyorum?
Yani ben onu seviyorum. Şimdi nereye gidiyoruz?
İnşallah yemek yemeye.
<laughs> Karnımızı doyurma.
Nereye gidiyoruz peki yemek olarak?
Bana ne yedireceksin? Yemekleri sen ayarlayacaktın.
Ya benim o muhabbet şu. Ben çok acıkırım, ben çok acıkırım. Dedim ki <laughs> orası dedim kebapçı dolu dedim. Ben sana bulurum bir yer dedim.
Tamam, beni aç bırakma da.
Lan sanki ne Allah Allah. Kebap yer misin? <laughs> Alın.
Bak kebap yer misin?
Ben kırmızı et yemiyorum.
Gerçekten mi?
Evet.
Ne zamandır?
Ben tanıdığından beri yemiyorum. Aç kaldım.
Tamam, sana tavuk burger alırız. <laughs> Tavuk şiş. Videoya çekmedim ama fotoğrafını şöyle Rümeysa'nın üstüne koyarım. Rümeysa çık oradan, fotoğraf koyacağım. Az önceki gördüğüm kedinin götünde kalp vardı. <laughs> Çok tatlıydı ama bana çok ters baktı ya. Hoşlanmadı galiba fotoğrafın çekilmesinden ama çektim. Yapacak bir şey yok. Olmasaymış bu kadar tatlı. Şu an suratıma ne efekti var biliyor musun? Netflix Meksika filmi. <laughs> Sarılığa bak. <laughs> Espri sarılığa bak deyince anladın değil mi?
Yok.
O kadar belliydi ki yani suratımdan.
Meksika filmi Arap filmi gibi daha çok. Öyle yapmış.
İşte fakir ülke efekti.
Evet. Araplar fakir mi?
Çok zoruma gitti şu an ya. <laughs> Fakir ülke efekti dediğim için. Bu sıra değil değil mi?
Evet, o sıra.
Biz şimdi burgerden çıktık, ben kankimle. <laughs>
Kes kes buraları da kes.
Şimdi <laughs> Şerefiye Sarnıcı'na gidiyoruz efendim. Şerefiye Sarnıcı'nı iftardan sonraya bıraktık. Çünkü İstanbul Büyükşehir Belediyesi bazı müzeleri mi yoksa sahip
Kendisine bağlı.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne ait olan bütün müzeler Ramazan boyunca iftardan sonra beleş. Biz de TLC aşırı pinti <laughs> programı.
20 liralık müzeye bedava girebilmek için.
Gerçekten yemin ederim gerek var mı buna ya?
Yarın tekrar gelelim o zaman.
Gündür aşırı pintiler izliyorum TLC'de. 3 gündür dünyaya bakış açım.
Ben de izleyeceğim artık.
Yemin ederim. Şey izliyorum, kadın kulaklığı bağladım. Kadın şey diyor işte bu şekilde yakıt tasarrufu yapabiliyorum falan. Google'a şey yazıyorum, yakıt nasıl tasarruf.
Klimayı açmayın. <laughs> Camları açmayın.
<laughs> Aynen aynen. Işığı yakmayın. Bagajı doldurmayın. Bu saatten sonra arabada oksijen yok. Yok bayılıyorum. Şey bırakır giderim. Camları açmıyorum. Klima kapalı. Radyoyu kapalı. Aküden tasarruf.
O da gider tasarruf.
Sadece bir defa dolduracağım benzini ve bütün yıl gidecek o bana.
Bütün yıl değil ya, daha çok gider o. Gider gider. Yani nerelere gitmeyi planlıyorsun bilmiyorum.
Üşüyorum. <laughs> Şu an gerçekten üşüyorum.
Cidden mi? Değişelim mi şeyleri?
Hayır. <laughs> Kombinimi basamam. Diyorum ya, kadın şampuanlanıyor. Adam onun kafasından şampuan köpüğünü alıp kendisine sıkıyor.
Ya iğrenç ya.
Ve diyor ki bir şampuanı da 8 ay idare edebiliyoruz diyor. Bana bir mantıklı geldi. <laughs> Zaman tasarruf edenler var bir de. Onu bir izledin mi?
Her şey hızlı mı yapıyorlar?
Ha, her şeyi hızlı hızlı yapıyorlar.
Yemeğini hızlı ye, iş hızlı bitiyor.
Adam trafik var diye adam indi koşmaya başladı. <laughs> Yemin ederim ve kadın arabada kaldı. Gerçekten kadını bırakıp koştu adam. Ve diyor ki bu sayede bilmem kaç saniye tasarruf ettim. Ya ne yapacağım bu saniyelere, ne yapacağım?
Ne yapacak?
Azarlı kandırmaya çalışıyorum.
Adam şey yapıyor, mutfağa giriyor acı. Ütüyle, pardon, filtre kahveyle diyor, ütü yapıyorum diyor ve bu sayede 30 saniye tasarruf ediyorum. Günün sonunda ne yapıyorsun? <laughs>
Aa, hakikaten fazla kalan dakikalarıyla ne yapıyor?
Hiçbir şey.
Para kazan.
Adam her şeyi mesela restorana gidiyor, yemek sipariş ediyor, tamam mı? Adam diyor ki hepsini diyor blenderdan geçirin getirin diyor, 5 tane de pipet.
Aa, onu ben de şey yapıyorum yani.
Yapıyor musun restorana gidip?
<laughs> Restoranda değil ama mesela yemeğe üşendiğim şeyleri smoothie makinesi aldım onun için.
Sen iğrençsin ya.
Bisküvi, süt, muz karıştırıyorum, böyle smoothie yapıyorum.
Hayır, benim gözüme yeme üşendiğim şeyler deyince kuru fasulye falan. <laughs> Çünkü kadın, adam smoothie'den bahsetmiyor oğlum.
Hayır.
Bildiğin salata, pilav falan. <laughs> Bunları blenderdan geçirip pipetle içiyor. Yemin ederim 5 pipet. Diyor ki 5 pipet çünkü böyle daha hızlı.
Doğru, 5 metre daha hızlı geliyor.
Ne yapıyorsun peki? Ve bunu nerede yapıyor biliyor musun? Kadınla ilk buluşmaya çıkıyorlar. Bir oturuyor kadının karşısına bilmem ne Sezar salatası, milkshake.
Arkalojisi Müzesi'nde her eserin önünde durdun. <laughs> Olmamışsın sen. Biraz daha izle.
Kanka üst katı hızlı hızlı koşarak geçiyor. <laughs> Üst katta koştum yani.
Kolyeler, paralar, hazineler.
Taç. Şunu bir tutsana. Allah aşkına şunu bir tut.
Hayır. Yanımdan ayrılma.
<laughs>
Hareket çekeceksin sandım.
Oğlum niye hareket çektim durduk yere? Parmağım yamuldu kameranın, bak şuraya bakar mısın?
Aynı değil.
Oğlum yamuldu lan hakikaten hastaneye. Bu bana hastane faturası olarak girdi şu an.
Hemen.
Tripodumu neden ısrarla almıyorum bu arada? O kadar pahalı değil. Şaka yaptım. 100 lira bir şey. Ama kamera alacağım. Böyle bir çekim yasası geliştirdim.
Ona vereceğim 100 lirayla.
Ama <laughs> ona vereceğim 100 liraya 14 binin üzerine koyup kamera alıyorum. <laughs> Kameralar çok. Ama gerçekten inat ettim kanka.
Kamera yoksa tripodu ne yapacaksın ki yani?
İnat ettim. Telefon tripodu. İnat ettim. Ama kime? <laughs> Maliye Bakanı'na falan. Hani kime inat ettin de sor. Sor.
Kime inat edecek?
Bilmiyorum. <laughs> Mesela burada bekleyerek 20 dakika kaybettim. Ama olsun 20 lira kazandık.
Ben
<laughs> Dakikası 1 lira.
Nasıl hissediyorsun? Gösteriyi izle.
Ödüm koptu. Çok yüksekti. İçeri girdikten sonra da korkunçtu ama.
Gösteriden bahsediyorum ya.
Ha, gösteri çok güzeldi.
Ben ağladım. Şaka değil.
Bayağı gurur duydum böyle.
Gözlerim falan doldu.
Göğsüm kabardı.
Şu an ışıkta mıyız? Şu an çıkıyor muyum mesela? Evet. Çıkıyor. Ya bir şey diyeceğim arkadaşlar, kusura bakmayın, tripodum 1.50. <laughs> Merhaba, geçebilir miyim? Oğlum her an şey yapacakmış gibi korkuyorum.
Nasıl geçer?
Üzerime atmaz. <laughs> Teşekkürler. Gişe görevlisi oğlum o. Ben bugün çok eğlendim ama çok da yoruldum. Gerçekten şu an ayakta duracak <laughs> halim yok. Hemen hızlıca hatırlatmamızı yapalım. Videoyu kapatalım o zaman. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bir de minik yorum bırakmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.